Arkadaşlar selamlar. Bugün benden Pro Soccer videosunun ikincisini istemişsiniz. Ben de ikincisiyle sizlerleyim arkadaşlar. Bu sefer hem de Joker'im arkadaşlar. Evet, gerçekten hem de Joker'im, hem kaleci hem oyuncuyum. İnşallah güzel bir e, oyun yaparım. İki tarafın da kalecisiyim arkadaşlar. Hadi bakalım görelim. İyi olan kazansın. İkisi de takım arkadaşım. Kim kazanacak bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım kırmızı. E, kırmızı bura bizim oğlum. Bura bizim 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 bura. Ahmet. Arkadaşlar tanımıyorum. Dravel var. Tek o, onu tanıyorum. Koş aga. Kalemi geçtim arkadaşlar. Yemememiz lazım. Ben İlker Kasiyah'ım. Mükemmel bir kurtarış. Mükemmelsin. Oğlum ne güzel tuttum lan. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ananı. <laughs> Oğlum ben burada karşıya gol atayım o zaman. Karşıdan karşıya gol o zaman arkadaşlar. Hadi bakalım. Mükemmel bir kurtarış yaptım. Daha demin inşallah bir daha yaparız. Mavi takım geliyor arkadaşlar. Mavi takım. Hop. Yemedik. Kaleci kalesinde güzel arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Bir mükemmel kurtarış daha bekliyoruz inşallah. Kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor. Kırmızı. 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 Atamadı arkadaşlar. Tuttu. Tut onu. Tut onu. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi arkadaşlar. Az daha yiyorduk. Oy attı arkadaşlar. Ahmet Rocky mükemmel bir gol attı gerçekten. Tebrik ediyorum arkadaşı. Mükemmel bir gol attı. Oy direkt arkadaşlar. Vallahi direkt billahi direkt arkadaşlar. Yani bu maçı e, ben iki takımın da kalecisiyim. O yüzden bir taraf tutmuyorum. İyi olan kazansın diyorum arkadaşlar. Yani atan atan iyi oynar arkadaşlar. Ananı satayım Ahmet. Ahmet attı arkadaşlar. Ahmet Ahmet güzel attı. Salak salak niye yiyorsun golü? Arkadaşlar sıkıntı yok. Oy! Tuttum arkadaşlar. Tuttu. Tuttu kaleciye. Kaleci Mert Kocaman. Oy Bülent. Hadi bakalım. Mavi için bir atak olabilir. Kırmızı için de bir atak olabilir. Kırmızı için de bir atak olabilir. Helal mavi. Arkadaşlar Joker olduğum için her takım bizim arkadaşlar. Bu atak biraz sıkıntı bir atak arkadaşlar. Bu atak biraz sıkıntı bir atak. Sıkıntı yokmuş ama arkadaşlar. İyiyiz. İyiyiz arkadaşlar, iyiyiz. İyiyiz. Kaleci kalesinde güzel. Kendinden emin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kırmızı gidiyor arkadaşlar. Geliyor, kırmızı geliyor. Gole geliyor. Gole geliyor. Tuttu. Oy Bülent. O nasıl bir kurtarış? Aman Allah'ım.
Arkadaşlar maviye mükemmel bir top attım. Ay kırmızıya pardon. Ananı satayım. Ah, tuttu. <laughs> Arkadaşlar topu nereye vurdum bilmiyorum ama. Serhat oğlum hadi. Kırmızı gene atakta arkadaşlar. Kırmızı gene atakta. Kırmızı. Kırmızıya şut şansı vermeyeceğim. Mavi vurdu nereye arkadaşlar? Yani bu şutun bir gideri yok yani. Gerçekten bir gideri yok. Ama kırmızı atakta arkadaşlar şu an. Kaleci kalesinde güvende. Vuracak mı oradan? İnşallah vurmaz. Ya da vursun ya. Kendimizi gösterme zamanı geldi. Gol filmini izledim arkadaşlar. Şu an tam gaz. Salla salla. Yine nalı. Kırmızı geliyor. Kırmızı geliyor. Kırmızı. Kırmızı. Allah kahretsin arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar fake yedik ya. Oy bilet. Gel kardeşim. Çok iyiyim. Çok iyiyim arkadaşlar maşallah. <laughs> Arkadaşlar kaleden kaleye gol attım. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir goldü. Kırmızı takım öne geçti. Hop kaleci tuttu. Ahmet buyur kaleci. Ahmet'e mükemmel bir top attım arkadaşlar. Ahmet. Ahmet. Gol at. Hadi. Çalım atma. Gol atmaya çalış. Hadi bakalım arkadaşlar. Geliyor. Ananı sikeyim ya. Oo! Arkadaşlar nasıl gol olmaz ya? Arkadaşlar buradan bir şut gelir mi? Geldi. Ahmet'e bir top. beş sıfır yeniliyor mavi takım. Ezikler biraz. Ahmet gidiyor. Ahmet vuracak mı? Vur. Hadi bakalım arkadaşlar. Gayet iyiyiz bence kalemizde. Güven veren bir kaleciyiz. Geliyor. Hop. Oy tuttu. Tuttu. İlker Muniez. Nunes. Nunes. Attı topunu maviye. Mavi koş. Ay gerizekalı. <laughs> Kırmızıya mükemmel bir top attım. Mavi. Mavi tuttu. Tuttu kaleci tuttu. Nunez. İlker Nunez'iz biz arkadaşlar. Hadi bakalım. Geliyor. Geliyor. Falsoyu atamadı. Atamadı atamadı kaleci. Serhat pasa koş. Al oğlum.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar Ahmet iyi oynuyor maşallah. Mal. Mal atamadı arkadaşlar gene. Ahmet Raki. Hadi Ahmet. Hadi Ahmet. Ananın nikahı. Apartmana gitti karşıdaki. Kaleci bir vuruş pasını attı. Ahmet'e. Ahmet atacak mı? Ahmet. Ahmet tuttu kaleci İlker Casillas Nunez. Attı Serhat'a, Serhat arkasında fark etmedi topu. Ahmet. Hadi bakalım Ahmet. Arkadaşlar bayağı ilginç ve çekişmeli bir maç. Tuttu kaleci gene. Serhat al oğlum. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Tekrardan Ahmet'te. Kaleci Nunez tuttu gene. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Attı topu gene. Biraz mavi salak arkadaşlar. Hop. Bizde arkadaşlar. Serhat atıyor mu sana? Mükemmel bir top. Mükemmel bir topa. Ahmet. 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 Ahmet atabilecek mi? Bravo. Ben de mükemmel bir top aslında ama kaleci topu <laughs> oy. Birebir kaldık. Oy arkadaşlar. Hadi bakalım. Ahmet Nunez kaleci kalesinde. Hadi bakalım arkadaşlar. Uy. Mükemmel bir kurtarış gelmedi ama sıkıntı yok. Serhat al oğlum. Hadi Serhat. Vuramadım al. Ahmet. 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 Hadi bakalım Ahmet. Arkadaşlar Ahmet gene çalım attı. Ahmet mal etti Serhat'ı. Tam anlamıyla deyim yerindeyse arkadaşlar. Bir çalımda. Hadi bakalım Mardinli serseri. Amına koyayım. <laughs> Herkes kalesini kaç karıştırdı amına. Geliyor.
Arkadaşlar hile yaptı galiba daha demin Dravel. Fark edemedim ama onu. E sıkıntı yok. Geliyor. Geliyor. Top. Ceza sahası dışında. Ahmet. Ahmet. Arkadaşlar Ahmet atacak mı? Vur. Mal. Hop. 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 Ananı satayım. Arkadaşlar gerizekalı Dravel gol attı. Hop. Hadi bakalım. Kim alacak? Oy. Al kardeşim vur. May gerizekalı. Ahmet. Ahmet. Direkt. Tuttu kaleci. Tüh. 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 Oy. <laughs> Dravel'e mükemmel bir top. Ahmet gidiyor. Vur oradan oğlum. Yiyeceğim bilerek. Vay gerizekalı. Ahmet de top. Ahmet. Oy. Uhu. Al kardeşim. Oy. Uhu. Hadi bakalım. Mardinli. Uh, uh. Oy. Gene atamadı. Nereye gitti lan? Hadi bakalım. Kale gelse yiyeceğim. Ay. <laughs> bir ve birde. Ahmet mi? Nunez mi? Nunez. Tuttu topu Nunez. İşte bu. Atamayacak o gene arkadaşlar. Oy. Atamadı. Adam sana topu dedi. Kaleci Nunez. Nunez.
Biz de arkadaşlar. Oy! Tuttu. Mükemmel bir top aslında. Mardinli atabilecek mi? Vay gerizekalı. Vursa gol arkadaşlar. Oy! Vur lan al. Vur. Oy! Salak. <laughs> Kaç dakika maç? Kaleci devasa bir kaleci oldu kalesinde arkadaşlar Nunez. Yemeyecek. Yemeyecek. Nunez yemeyeceksin onu. Oy! <laughs> Vur lan. Ahmet'in şutunu da Nunez. Yine tuttu arkadaşlar. Mükemmel bir top. Ve arkadaşlar kazandık Red Team olarak Red Team. Video like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.